Sene 1942. Dünya hem ekonomik hem de psikolojik olarak ağır buhran dönemi içerisinde. Her yerde savaş, her yerde kıtlık, her yerde açlık, sefalet, hüzün. Fakat bizim hikayemiz zamanın Nazi Almanya'sının işgalinde olan Ukrayna'da geçiyor. Almanya, Adolf Hitler'in komutasında Barbarossa operasyonu kapsamında Ukrayna'ya girmiş. Hitler'in ordusunun Ukrayna'daki ilk işi ise iş ve okulları kapatmak, 600 bine yakın Sovyet askerini esir almak, 33 bin Yahudi insanını katletmek oldu. Bütün bu kötü olayların arasında varlığını korumayı başaran, ekol olan bir kuruluş Dinamo Kiev tüm ihtişamıyla hala adından söz ettiriyor, rakiplerine fark atarak kazanıyor. Lakin bir süre sonra Alman işgali yüzünden Ukrayna Ligi de tatil ediliyor. Dinamo Kiev oyuncularının bir kısmı cepheye savaşmaya gidip bir kısmı da yerel savunma güçlerine katıldı. Bizdeki Kuvayi Milliye gibi düşünebilirsiniz. Halk ne aş bulabiliyor ne de iş. Tam işte böyle zamanların birinde Dinamo kalecisi Kolya Truşev'in kente dönüşü hikayemizin de miladını oluşturuyor. Truşev kente döner dönmez bir fırında iş bulup çalışmaya başlar. Daha sonra ise fırın satılır ve yeni sahibi Truşev'in hayranıdır. İşte bu adam Truşev ile konuşurken yeni bir futbol takımı kurma fikrini ona aşılıyor ve Truşev Dinamo'dan kalan takım arkadaşlarını arayışa çıkıyor. Hani birçok arkadaşını da sağ salim buluyor. İlk bulduğu oyuncu Dinamo'nun sağ kanatlı oyuncusu Makar Honkarenko'ya hemen mektup yolluyor. Mektupta ise yazılanları Honkarenko şöyle aktarıyor. Kreseyt sokağında kayınvalidemin evinde kaçak olarak yaşıyordum. Bir gün ansızın Kolya sanki cennetten çıkmış gibi geldi ve bana bir futbol takımı kurduğunu söyledi. Diğer çocukları da bulmalıydık. Kuzmenko'yu birkaç defa sokakta görmüştüm. Ona ulaşmak pek vaktimizi almadı. Daha sonra Sridovski'ye ulaştık. O da diğerleriyle temasa geçti diye aktarıyor. Bu olaylardan kısa bir zaman sonra Football Club Start kurulmuştu. Football Club Start'ın 8 oyuncusu Dinamo Kievliydi, 3 oyuncusu ise Lokomotiv Kievli. 7 Haziran 1942'de Football Club Start yerel ligdeki ilk maçına çıktı. Yerel lig Georgi Svetsov adlı bir Nazi yardakçısı tarafından yönetiliyordu. Start ilk maçını Ruk'a karşı oynadı. Yetersiz beslenmelerine ve hatta bazılarının ayakkabı alacak paraları olmadığı için çıplak ayakla oynamalarına rağmen maçı 7-2 kazandılar. Bu galibiyetle sadece Ruk'un sahibi Svetsov'un değil, Nazilerin de dikkatlerini üzerlerine çektiler. 1942 yılında Football Club Start işgalci güçlerin askerlerinden oluşan ekiplerle maçlar yaptı ve hepsini kazandı. Start 6 Ağustos 1942'de Nazi askerlerinden oluşan Flyhef takımıyla da yaptığı maçı 5-1 kazandı. Alman yönetimi haliyle bu galibiyetlerden oldukça rahatsızlık duyuyordu. Football Club Start, Ukrayna halkına direniş ruhunu aşılayabilir ve işgal kuvvetlerinin moralini bozabilirdi.
Bu Almanların tam da savaş ortasında isteyebilecekleri son şeydi belki de. İşte bu sebeplerden ötürü Naziler rövanş maçı istediler ve 3 gün sonra yani 9 Ağustos 1942 günü iki takım karşı karşıya geldi. Diğer maçların aksine maçta çok yoğun Nazi askeri tedbirleri alınmıştı. Maçı Nazi subayları da seyrediyordu ve hakem de bir Nazi subayıydı. Maçtan önce hakem Start'ın soyunma odasına girdi ve seremonide Nazi selamı vermelerini emretti. Start'ın oyuncularının bu selamı vermemesi aslında nasıl bir maç olacağının da habercisiydi. Escape to Victory filmini seyredenler bilirler. Filmde hakem Almanların futbol kurallarına sığmayan aşırı faullü oyununa göz yumuyordu. Kafalar yarılıyor, formalar yırtılıyor, Almanlar arkadan çift alıyor, Start'ın oyuncuları yerden kalkamıyor. Hakem maçı bırakın faul çalmak, tedavi için bile durdurmuyor. 9 Ağustos 1942'de aynen de böyle oldu. Fakat devre arasında Start 3-1 önde girmeyi başarmıştı. Devre arası soyunma odasına giren bir Nazi subayı şöyle dedi. Almanlar olarak performansınızdan çok etkilendik lakin bu maçı kazanmayı düşünmeyin. Eğer ki bir galibiyet alırsanız sonuçlarına katlanırsınız. Mesaj açık ve netti. İkinci yarı iki takım da ikişer gol attı ve skor 5-3'e geldi. Maçın bitimine birkaç dakika kala Kievli defans oyuncusu Klimenko topu aldı, 4 Alman oyuncusunu çalımladı, kaleciyi de geçtikten sonra kale çizgisinin önüne kadar geldi. Topu kaleye itmek yerine geri döndü ve orta sahaya doğru vurdu. Hakem de bu pozisyonla birlikte 90 dakikanın tamamlanmasını beklemeden maçı bitirdi. Maçtan 9 gün sonra Futbol Club Start'ın 8 futbolcusu tutuklandı. Bir futbolcu Nazilerin yaptığı işkence esnasında kalp krizi geçirerek, bir futbolcu bir Almanı dövdüğü iddiasıyla tutuklanırken kaçmaya çalışırken vurularak, 3 futbolcu ise toplama kampında gerçekleştirilen toplu infazlar esnasında öldürüldü. Kadrodaki 5 futbolcu ise savaş sonunda hayatta kaldı ve o son. Doğru bildiğin, inandığın yoldan asla geri dönmemenin hikayesi.